O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese iyi cumalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyoruz tekrardan. Bugün iki zeytinlik çekimimiz vardı Kazıklı'da. Ondan sonra akşam üzeri geldik Saplıada mevkiinde çok güzel bir sitede harika bir dubleks müstakil villa tanıtmaya. üç artı bir deposu var. Size ait kocaman bir bahçesi var. İnanılmaz bir deniz manzarası var. Sonunda böyle drone görüntülerini muhakkak seyredin. Drone'u resmen evin terasından Saplıada'nın üzerine kadar yolladık. Sahili gezdik. Çok güzel bir görüntüler aldık. Tavsiye ederim. Almasanız bile, alamasanız bile bu evi ama o güzel Akbük'ün görüntülerini seyredin. Bu neymiş? Çok değişik bir çiçek. Ne bunun adı? Gramofon gibi. Evet, konumuza gelelim. Evimiz tamamen masrafsız. Full mineral sıvası, her şey yapılmış. Full eşyalı olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle evimizin ana giriş kapısı. Sanırım abim Beşiktaşlı. Bizim kardeş takım. Galatasaraylıyız ya. Hemen sol tarafımızda böyle oturma gruplarının olduğu yer var. Salıncak var. Yemek masamız var. Çok güzel bir barbekü alanı yapmışlar burada. Üstü kapanabilen, gördüğünüz gibi böyle demir korkuluklar çekilmiş. Şu tarafa böyle bir gölgelik atılmış. Ön taraf şu an güneş. Güneşin batımı o taraftan. Arka tarafta gördüğünüz gibi böyle gölge. Şöyle de bir devam edeyim, göstereyim size. Bayağı bir masraf yapmışlar. Hemen gelin taşının. Bir sürü bahçe alanınız var. Tamamen size ait. İzole edilmiş. Bakın yan taraflı böyle teller çekilmiş. Her yerde balkonlar, teraslar vesaire her şey var. Bakın burada bile dışarıda bahçede örneğin çalışıyorsunuz. Eve girmeden burada duş alabileceğiniz bir yer bile yapılmış. Mineral sıvalar da gayet güzel olmuş. Başarılı. Full yeni boyanmış anlaşılan. Evet. Şöyle devam edelim. Şuradan isterseniz bakın böyle bir bahçe kısmına iniş var. Birlikte buraya bir inelim. Güzel meyve ağaçları var. Çiçekler, narlar. Nar ağacı narsız olur mu şarkısı size gelsin. Oo maşallah. Yazık şu narlar falan patlamış. Niye böyle patlıyor bunlar?
Şöyle sulama tesisat, tesis, e, sulama hortumları artık tesisatları falan da çekilmiş. İncir ağacımız da var. Gene bir nar var. Toplam üç nar gördüm. Zeytin ağaçlarımız bol bol var. Arazi yirmi dönüm arkadaşlar. Toplam altmış iki tane ev var. Aidatlarımız üç yüz T L. Bunları hep ben anlatıyorum böyle detaylı detaylı. Ondan sonra bana hiç soru sormuyorsunuz. Like da atmıyorsunuz. Üzülüyorum. Yani çok az like'lar alıyorum. Bilmiyorum. Benden like'laşmıyorsunuz herhalde. Lütfen videoyu seyredenler bir orada bir el var ya böyle beğendik butonu. Ona basarsanız o bile yeterli. Çok teşekkür ederim şimdiden. Evet, böyle. Bakın komple evin etrafını döndük. Tamamen gördüğünüz gibi izole. Full. Yukarıdan bir deniz manzarası var. Aklınız durur. Bu arada evin altı inanılmaz böyle kayalık. Yani tabii ki Allah'ın işine karışamayız ama burada yani depremi herhalde his, hayatta hissetmezsiniz. Şurada binanın altında kocaman böyle bir depo var. Dev gibi. Işıklar yanıyor mu? Yanmıyor. Şöyle bakalım. Bakın burada dev gibi bir kiler var. Burasını normalde işte kapatıyorlar, dolduruyorlar. Depo olarak kullanıyorlar. Şunlara dikkat ettim. Örneğin kirişler falan gerçekten çok kaliteli. Bakın. yirmi yaşında bir ev ama mükemmel bir beton, hazır beton kullanılmış belli. Kolonları falan efsane. Altı tamamen kayalık evin. Görüyor musunuz? Sağlam. Birinci sınıf. Evet, inşaat kalitesi çok iyi. Buyurun devam edelim. Yukarıya çıkalım. Yani böyle büyük bahçeli ev istiyorum. Oturmuş, masrafsız, eşyalı diyorsanız bence ideal bir ev diye düşünüyorum sizlerin adına. Sesli. Hadi bakalım evin içine bir geçelim. Burada çok güzel böyle bir teras var. Balkonlar, bol bol balkon var arkadaşlar. Burada bir altı kişilik bir masamız var. Hemen şurada şöyle güzel bir oturma grubumuz var. Koltuk takımları konulmuş. Hatta burada televizyon bile var. Deniz manzaramız yani bu kattan bile gördüğünüz gibi geniş açıdan çıkayım. Bakın çok güzel deniz manzaramız mevcut. Bu artık hiç kapanmıyor. Yan taraflardaki evlerde çok güzel değişik modernizasyonlar yapmışlar. Sizler de yapabiliyorsunuz. Bakın panjurlarla falan kapatmışlar. Çok hoş olmuş şu ev örneğin.
Çok farklı görünüyor. Zamanla siz de bunları yapabilirsiniz. Buyurun evin içine geçelim. Ev sahiplerimi yan tarafta öne oturtturdum çünkü. Evet. Salonumuz böyle. Evimiz yüz altmış metrekare kullanım alanımız var arkadaşlar. Gerçekten geniş, ferah, rahat bir ev. Bakın şurada üç L tipi bir koltuk. Burada iki tane berjer. Hemen bunun yanında böyle bir ikili bir koltuk daha var. Gayet güzel olmuş. Arçelik'in kliması var. Şu kapı değişik, bayağı güzel olmuş. Çift kapı birleştirilip sürgülü bir kapı yapmışlar. Böyle salona açılan. Hemen burada kahvaltı barlı geniş büyük bir mutfağımız var. Fazlasıyla yeterli dolaplarımız mevcut. Evet, ne güzel bir şey kokuyor. Bakalım abla, çaktırmadan bakalım. Allah Allah. Biber kızartmış. Sarımsak, soğan, mis. Afiyet olsun, şifa olsun. Burada böyle insanlar bol bol organik besleniyor arkadaşlar. Evet. Hemen şurada bir tane V C'miz var. Eski sistem. Burada kapının arkasında gördüğünüz gibi çelik kapımızın hemen böyle bir vestiyer alanımız var. Merdivenlerimiz, korkuluklar, alüminyum ferforjeler, işte hepsi yeni yapılmış. Evet, burada gene şöyle bir balkonumuz var. Şöyle sanırım devam ediyor. Evet. Deniz manzarası her yerden var. Arkamız tamamen gördüğünüz gibi maki, zeytinlik, delice, orman. Yukarılarda da büyük evler var. Evet, burada bir ortak banyomuz var. Bu arada evin fiyatını söylemedim hemen, özür dilerim. Evimizin fiyatı üç dört yüz.
üç milyon dört yüz. Burada bir yatak odamız, çift kişilik, geniş. İki tane ranza konulmuş buraya. Genç odası herhalde olarak kullanılıyor. Burada böyle bir üçlü gardırobumuz var. Hemen bu yatak odasının da güzel böyle bir balkonu mevcut. Çıkmayalım. Gördüğünüz gibi deniz manzarası var. Üstüne de pergolede yapılmış gölgelik alan. Evet. Hemen şuradaki yatak odamıza geçelim tekrardan. Burada da gene bir çift kişilik yatak odamız. Gene mükemmel bir deniz, deniz manzarasına açılan bir balkon var. Buradan hemen hemen tamamen deniz komple açık. Şu an Bodrum, Güllük falan görünüyor buradan. Gömme bir gardırop yapılmış. L tipinde böyle üçlü. Burada da bir tane oda var. Acayip bir biber. Aha burada. Bakın. Yemin ederim burnum gözüm yanıyor. Zehir gibi bir şey belli. Of, nasıl kokuyor. <laughs> Vallahi bende iyi burun var. Güzel koku alıyorum. Hemen burada bir gene gömme bir gardırop var. Bu gördüğünüz eşyaların hepsi kalıyor. Özel eşyalarını alıyorlar. Gidiyorlar. Yukarıda bir teras var arkadaşlar. İnanılmaz. Gerçekten orayı böyle güzel bir şekilde değerlendirmek lazım. Çok hoş bir yer. Tamamen açık deniz manzarası var terastan. Böyle seyir tepe gibi. Drone'u ta saldık. Bu sahilleri falan her yeri gezdik. Çok güzel bir görüntüler aldık. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Bu balkon da hoş. İki yatak odasından bu ortak balkona çıkışımız var. Hemen devam ediyoruz. Tek handikapımız şurada bir darlık var. Yoksa merdivenlerden gayet rahat çıkılıyor. Sadece orada bir hafif bir dar alan var. Evet. Buyurun terasa çıkalım. Evet. Vallahi burada kalınır. Mis. Bakın yandaki evin terası bile altta kaldı. Şuraya park ettik hemen. Bakın burada otopark alanları var. Yolu, yordamı, her şeyi yapılmış. Hiç öyle diğer taraflardaki yeni inşaat alanları gibi değil. Komple yolu var. Manzara müthiş.
Birazdan gün batımı sağ taraftan batacak. İnanılmaz harika bir manzara oluyor. Çok ilginç. Şu güneş yaz başında şuradan batıyor. Kışa doğru böyle geliyor artık dağların arkasından. Yaz ortası, yaz başı böyle denizin üstünden batıyor. O zaman deniz inanılmaz bir renk alıyor. Gene öyle. Geçen bir video çekmiştim dört artı bir dubleks. Orada yakalamıştık. Gerçekten çok hoş. Evet arkadaşlar, böyle bir ev istiyorum diyorsanız bakın yan tarafta güzel oynayabiliyorsunuz. Çok hoş, böyle terasını ne güzel kapatmış. Öndekiler de kapatmış. Açık olanlar da var. Burada hatta şöyle bir alan var. Buraya yani mutfak, banyo bile olabilir. Kapatıp tabi izin varsa. Su depomuz var. Bir tonluk. Var da var. Herhangi bir masrafınız yok dediğim gibi. Tam da güvenlik kameralarının olduğu yerdeyiz. Aha biz de atı şuraya bağladık işte. Arkamız güzel. Tam şuradan uçururken <laughs> atmaca bir baktık kalktı. Hemen drone'u getirdim. Atmacayı vurdular bir avuç kanı için olmasın. Olan bizim drone'umuza olsun. Onlar yaşasın. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Biraz yorulduk bugün gerçekten. Biraz modum düşük değil mi? Enerjim düşük gibi böyle konuşuyorum. Artık affınıza sığınıyorum. Biraz da sıcaktı bugün. Evet. Akbük Sap, Saplıada mevkiinden herkese selamlar, saygılar. Denize de gireceğiniz yer tam burası, mükemmel. Orada kumsal var. Hemen önünüzde çok güzel restoranlar var. Mavi Mandalya var. Tanıtmıştım. Görüşmek dileğiyle. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Saygılar, selamlar.